Merhaba sevgili gençler, ben Kadir Ercan Algan, spor eğitmeniyim. Bugün sizlerle birlikte belirli e, hareketlerin olduğu bir egzersiz programını e, otuz dakika boyunca uygulayacağız. E, olabildiğince aralarda dinlenmeler vereceğim e, ve aynı zamanda hareketin devamlılığını da sizden isteyeceğim. Mümkün olduğunca benimle birlikte hareketi yapmaya çalışın. E, açılar çok önemli, hareketi yaparkenki açılar çok önemli. E, risk faktörlerini azaltabilmek için olabildiğince benim yaptığım açıda ve benim yaptığım şekilde yapmaya çalışın lütfen. E, hazırsanız ilk ısınma hareketiyle başlıyoruz. İlk hareketimiz marş, yani olduğumuz yerde adım atıyoruz. Hazır. Başladık. Devam. Bas. Bu hareketi yaparken unutmayın, ısınma amaçlı yapıyoruz. Bu yüzden e, elleri ve ayakları koordine bir şekilde hareket ettirmemiz lazım. E, vücudun dik durması bizim için çok çok güzel olacaktır. Olabildiğince diz çekiyorsunuz ama hafif. Fazla yükseğe ya da çok aşağıda kalmayacak şekilde tam ortayı bularak olabildiğince diz çekiyorsunuz. Kullanın hareketi. Devam. Bas, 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 bas. Küçük küçük nefes al ve ver. Önemli olan egzersiz boyunca düzgün bir şekilde nefes alıp verebilmek. Bu egzersizi daha aktif yapabilmenizi, daha iyi yağ yakabilmenizi sağlar. Olabildiğince çek. Devam. Çok güzel. beş, dört, üç, iki, bir ve hareket bitti. Süper. Şimdi ısınma hareketlerinde bir sonrakine geçiyoruz. Bir sonraki harekette yapacağımız tek şey step touch dediğimiz bir hareket, aslında yanlara adımlama hareketi. Bunu dans harekette, dans derslerinde çok kullanıyorlar. Olabildiğince bir adımını at, diğerini yanına çek yapacağız. Hazır mıyız? dört, üç, iki, bir beraber. Hop, iki, hop, iki, hop, iki, hop, iki. Devam. Bas. Ellerinizi istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Rahat, belde, yanlarda, sakin, kollar yana açık. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Rahat olmanız önemli çünkü bir sonraki hareketi bununla birleştireceğiz. Çok güzel. yirmi saniye daha. Bastırın. Devam. Adımla. Olabildiğince adımla. Devam. on saniye daha.
Çok güzel. Son beş, dört, üç, iki, bir ve rahat. Çok güzel. Şimdi birazcık dinlenmeniz lazım vücudun kendi toparlaması açısından. Evet, yorulmuş olabilirseniz, yorulmuş olmayabilirsiniz. Kardiyovasküler sisteminiz eğer güçlüyse yorulmamış da olabilirsiniz. Daha şu anda hali hazırda ısınma aşamasındayız. Ee, diğer bir hareketimiz bu ayak adımlamasını biraz daha farklı şekilde kullanarak bacağı geriye doğru büküyoruz. Tamam? Aynı sistem, hop. Adımlama yapmak yerine bacağı geriye doğru büküyoruz. Bunun için ellerimi kullanabilirim. Ellerim belimde de olabilir. Nasıl rahat edecekseniz. Hazır. Başlıyoruz. Bas. Süper. Devam. Çok güzel. Bas. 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 Kontrolü kaybetme. Olabildiğince kullan ayaklarını. Kullan bacaklarını. Ayak tabanının tam basmasını sağla. Çok güzel. Son beş, dört, üç, dayan. iki, bir. Çok güzel. Harikasınız. Süper. Şimdi bir diğer hareket omurga için. Omurgamızı biliyorsunuz dik durmamızı sağlayan bir bölge. Ee, bu bölgeyi biraz ısıtabilmemiz lazım. Biraz öncekilerin hepsi bacağı ve nabzı biraz yükseltmek için de. Şimdi omurgayı biraz daha hem esnetebilmek hem de vücudu daha aktif kullanacağımız hareketleri daha rahat yapabilmemiz için omurga hareketi yapacağız. Bunu rotasyonla gerçekleştiriyoruz. Yani dönüşlerle. Ayaklarımız açık. Ayakları kapatmaya gerek yok. Elleri bu şekilde tutabilirsiniz. Her seferinde bir elle ileriye uzanacağız. Ve omurgaya tam dönüş yaptırmam gerekiyor. Ters, uzan. Ters, uzan. Hazırsanız başlıyoruz. Bas. Çok güzel. Sakın durma. Omurgayı çevir. Omurgayı çevir. Elini uzatıyormuşsun gibi düşün. Omurgayı çevirmeye çalış. Çok güzel. İyice uzan, iyice uzan, iyice uzan. Süper. Harikasın. Son on saniye. Dayan. Süper. dört, üç, iki, bir. Bırakıyoruz. Çok güzel. Şimdi ısınma bölümünde olabildiğince hareketleri bütün vücuda yaptırmaya çalışıyoruz. Fakat biraz da eklem bölgelerini daha sağlıklı bir şekilde ısıtmamız lazım. Bunlardan en e, Yani vücudu daha aktif kullanmak için en önemlileri omuz ve kalça, basen bölgesi eklemleri. Olabildiğince şimdi onları ısıtacağız. Bu hareketimiz omuz için, omuz eklemi için. Kollarımı iki yana doğru açıyorum. Sadece omuzlarımı çeviriyorum. Yaptığım başka hiçbir şey yok. Sakin, geniş geniş. Ters tarafa doğru. Çok güzel. Bunu yaparken yandan da gösteriyorum. Aynı zamanda sırtımı dik tutmam lazım. Ters tarafa doğru tekrar. Kürek kemiklerimin daha aktif olması lazım hareket yaparken. Tekrar öne doğru döndüm. Çok güzel. Şimdi orada tutup ve kalıyorum. beş, dört, üç, iki, bir. Aynı şekilde kollarımı öne doğru uzattım. Şimdi yapacağımız bir sonraki hareketin temellerinden bir tanesi olan elleri çapraz yapmayı kullanacağım. Sırtımı dik tutmam gerekiyor. Olabildiğince dirseklerim düz. Yeni hareketiniz bu. Devam. Tam olarak kırk beş saniye basacağız bu hareketi. Kontrolü sağla. Çok güzel. Sırtı dik tutman önemli. Kesinlikle önemli. Çok güzel. Devam, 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 devam. Süper. beş, dört, dayanın. üç, iki, harikasınız. bir ve dinlenin. Süper. Şimdi kollarınızı biraz sallayın. Omuzlarınızın biraz rahatlaması lazım. Kollarınızın biraz rahatlaması lazım. Şimdi bir diğer harekete geçeceğiz. Yine eklem bölgesi hareketi, özellikle kalça bölgesinin birleşimi, kalça eklem birleşimiyle alakalı. Olabildiğince diz değiştirme yapacağız adımlayıp. Diz değiştirme yapacağız. Bunu yaparken elleri belde tutabilirsiniz. Kontrolü daha iyi sağlayacaksınız. Harekete başlıyoruz. Aç. Aç. Çok güzel. Aç. Çok güzel. Aç. Sakın bırakma. Devam. Hop, iki, üç, dört. Hop, iki, üç, dört. Bir sağ ve bir sol ayak. Devam. Çok güzel. Devam. Sakın durma. Süper. Son beş, dört, üç, iki, bir ve bırakıyoruz. Çok güzel. Şimdi biraz önce yaptığımız harekette bunu birleştirmemiz gerekiyor. Yani ellerimiz önde. Çapraz yapacağız. Bunu yaparken Bacak açıp dışa doğru çevirme hareketini yapmamız gerekiyor. Bu koordinasyon gerektiren bir hareket. Zorlayıcı hareketlerden bir tanesi. İki eklem bölgesinde çalıştırıyoruz. Hareketin devamlılığını sağla. Çok güzel. Süper. Son beş, dört, üç, iki, bir ve dinlenin. Süpersiniz. Şimdi başka bir harekete geçeceğiz. Ee, bu hareketten önce birazcık dinlenmeniz lazım. Kontrolü sağlamamız açısından söylüyorum. Yapacağım hareketler, yani şu andan itibaren yapacağım hareketler biraz daha güç gerektiren hareketler. Bu yüzden yaparken açınıza dikkat etmeniz gerekiyor. İlk hareket squat. Squat pozisyonu. Önden baktığınızda dizlerinizin içe ya da dışa açılıp kapanmaması gerekiyor. Bir omuz boyu, kalça geriye doğru gelecek şekilde eller denge eli, in ve yüksel. Yandan gösterdiğimde ise hareket, kalça yine geride, dizlerimin ayak parmak ucunu geçmemesi lazım. Yani kalçayı geriye verdim, sırtımı dik tutuyorum. Aşağıya doğru indim ama dizlerimin ayak parmak ucunu geçmemesi lazım. Tekrar yukarı doğru yükseliyorum. Nefes alarak indim, nefes verirken yükseliyorum. Hareketi yaparken sürekli yapacağız. Yani nefes al, ver nefes yapacağız. Mümkün olduğunca tam yapmaya çalışın. Dizlerinizi yukarıdan gözünüzle kontrol ederek, e, ya gözünüzle bakarak kontrol edebilirsiniz. Yani aşağıya indiğinizde içe mi kapanıyor, dışa mı kapanıyor onu görmeniz çok basit olacaktır. Hazırsanız başlıyoruz. üç, iki, bir ve squat sürekli. Nefes al, ver. Nefes al, ver. Devam. Çok güzel. otuz saniye. Bas. Sırtı dik tutmam önemliydi. Bunu unutmamanız lazım. Ver nefes. Al nefes, ver nefes. Al nefes, ver nefes. Devam. Çok güzel. Süper. Kontrolü sağla. Son üç, iki, bir ve bırakıyoruz. Bacakları sallayın çünkü ihtiyacımız olacak. Şimdi Yapacağımız hareket lunge. Öne doğru büyük bir adım atacağız. Aşağı inip tekrar yükseleceğiz. Yandan gösteriyorum. Harekette başlangıcımız yine bir omuz boyu. Öne doğru büyük bir adım atmam gerekiyor. Sağ ya da solla başlayabilirsiniz. Sıkıntı yok. Hangisini istiyorsanız. Öne büyük adım attınız. Hareket burayla sınırlı değil. Buradan sonrası asıl önemli olan kısım. Kesinlikle öne gitmiyoruz. Yani şunu yapmamamız lazım. Bunu yaparsanız dizlerinizde, eklem bölgesindeki rahatsızlığı hissedebilirsiniz, acıyı hissedebilirsiniz. Adımı attıktan sonra direkt dikey pozisyonda aşağıya, yani arka dizimi büküp aşağı inip kalkıyorum. Tekrar toparlandım. Sonra diğer ters bacakla yapıyorum. Adımımı attım. Dikey pozisyonda sırt dik aşağı in, toparlan. Tekrar nefes al, ver nefes. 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 Bir kez daha nefes al, ver nefes. Son. Çok güzel. Şimdi lunge hareketi biraz zorlayıcı bir hareket. Eğer dizinizde rahatsızlık varsa bunu yapmamanızı tavsiye edebilirim. Ama illa ben bunu yapacağım da diyorsanız o zaman hareketi şöyle update edebilirsiniz. Sırt dik, yine aynı pozisyon, öne doğru adım atacağım ama bu sefer yere tam inmiyorum. Yani attım adımımı kısa, attım adımımı kısa, attım adımımı kısa. Kesinlikle yere bir, ön-, bir önceki hareket gibi tam inmiyorum. Çok hafif bir iniş yapmam gerekiyor. Okey. Bir diğer harekete geçiyoruz. Lunge'ı kısa geç, geçmem gerekecek. Bir sonraki hareket olabildiğince squat'tan diz çekme. Bu zorlayıcı bir hareket. Elleri bel bölgesine alıyorsun. Kesinlikle dik durman gerekiyor. Önce squat'a iniyorsun. Hafif half squat diyoruz biz buna, yarım. Buradan sonra diz. Yarım, diz. Yarım, diz. Çok güzel. Tam kırk beş saniye süremiz devam ediyor. Karın kaslarını sık. Çok güzel. Son on saniye. Bas. Squat'tan yukarı diz çekme. dört, üç, iki, bir ve bırakıyoruz. Muhtemelen e, Nabzınız yükseldi. Yorulmaya başladınız. Hareketleri ona göre devam ettireceğim. Şimdiki hareket lateral raise dediğimiz bir hareket. Ee, bacak için olan bir hareket. Ayaklar kapalı, el belde, sırt dik pozisyondayız ve hareket yaparken yana doğru açış yapacağız. Yani bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, dengeyi sağla, on, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve bıraktım. Çok güzel. yirmi tekrar yapacağım. Aynısını diğer bacak için de yapmam gerekiyor. Bu hareketi yaparken bir bacak yukarıda, bir bacak aşağıda. Aşağıda olan bacak dengede kalmaya çalıştığı için çok yanabilir. Sıkıntı yok. Hani <clears throat> üstte olan bacağı çok çalışıyor, yanmalı diye düşünebilirsiniz. Aksine yerde olan bacak daha çok yanabilir. Ters bacağa geçiyorum. Hazır. Kaldırdım ve başlıyorum. bir, iki, üç, dengeni sağla. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on daha. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Rahatla. Çok güzel. Bacakların yanmış olabilir, e, canın yanıyor da olabilir. Bu hareketler bu şekilde bir yanmaya hissiyatı verebilir, e, özellikle kaslarınızda. Bu hareketin hemen sonrasında dizinin üzerine ayağını koyup hafif öne doğru oturur pozisyona, yani çömelme pozisyonuna geçersen özellikle kalçanın dış bölgesini, yani biraz önce hareketi yaparken hissettiğin bölgeyi hissedersin ve bu bizim için iyi, en azından gerdirmesini de yapmış oluyorsun. Yaklaşık bir on saniye tutsan iyi olur. Diğer bacak için de aynı şekilde bastım, sanki oturur pozisyonda on saniye tutuyorum. dört, üç, iki, bir ve bıraktım. Çok güzel. Şimdi buradayız. Yapmanızı istediğim şey şu. Ayakları öne doğru ve şey ayakları yana doğru açıyorsunuz. Olabildiğince geniş olması lazım. Aşağıya doğru indin. Tekrar yukarı doğru yükseldim. Bu hareketi yaparken sırtının dik olması lazım. Çünkü bacaklarının arkasındaki gerilimi hissedeceksin. Yandan gösteriyorum. Sırt dik pozisyonda, ellerimi tam bacaklarımın ön kısmına, yani quadricepslerin olduğu yere koyuyorum. Sırt dik bir şekilde indim. Quadlarımdaki gerilmeyi hissettim. Tekrar yukarı kalktım. Tekrar in. Nefes verirken kalk. Nefes al, in. Nefes verirken kalk. Devam. İn ve kalk. Devam. İn ve kalk. Nefes al. Ver nefes. Nefes al. Ver nefes. Devam. Nefes al. Ver nefes. Çok güzel. Son beş, dört. Bırak bacaklarının arkası gerilsin. üç, iki, bir. Bir kez daha yapacağım ve orada kalmam lazım. Sırtı dik tutmam önemli. Bacaklarımdaki gerilim arttı. beş, dört, üç, iki, bir. Dizlerimi büktüm. Çok güzel. Ellerimi dizlerimin üzerine yerleştirdim. Şimdi sağ ya da sol omzumu herhangi birini seçebilirsiniz. Ortaya doğru çevirip bastırıyorum. Birazcık omurgamın rahatlaması lazım. Ters. Ters. Tekrar. Çok güzel. Ters. Omurgayı rahatlattım. Şimdi yavaş bir şekilde ayaklarımı hafif hafif toparladım. Çok güzel. Ayaklarımı bir omuz boyu açtım. Artık yavaş yavaş biraz daha gerdirme pozisyonlarına geçmemiz gerekiyor. Gerdirme hareketleri yapmamız gerekiyor. Bunları yaparken dikkatli olmalısınız. Önce başla başlıyoruz. Omurgayı rahatlatmam gerekiyordu hareketlerin aktivitesinden dolayı, aktif halinden dolayı. Omurga biraz rahatladı. Şimdi baştan itibaren başlıyoruz. Önce başımızı sağa doğru ya da sola doğru yatırdık. beş, dört, üç, iki, bir ve ters. beş, dört, üç, iki, bir ve geri. Aldım iyice. Diğer elimle de destekledim. beş, dört, üç, iki, bir. Şimdi aynısı ters. Bu sefer öne. beş, dört, üç, iki, bir ve bıraktım. Şimdi burası önemli özellikle upper body için. Omuzlarımı yukarı ve geriye doğru aldım. Yani göğüs kafesini iyice açmam gerekiyor. Sırttan görünüşte de arka taraftan görünüşte de iyice geriye doğru almam gerekiyor. Kürek kemiklerinin birbirine yakınlaşması gerekiyor. Çok güzel. Özellikle duruş pozisyonunda, duruş bozukluklarında ki bu ders çalışanlar için çok önemli. Masa başı çalışanlar için de çok önemli. Tekrar öne doğru aldım. Bir kez daha omuzlar geri. Bas, iyice geriye doğru al, bırak omurga rahatlasın, sırtı sıkıştır. beş, dört, üç, iki, bir ve bırak. Bir kez daha geriye doğru al. beş, dört, üç, iki, bir ve tekrar omuzlarımı eski pozisyona getiriyorum. Yani dik durduğum pozisyona getirmem gerekiyor. Şimdi sağ ya da sol kol hangisini istiyorsanız başlayabilirsiniz. Sağ kolumla başlıyorum ben. Öne doğru aldım ve sol kolumla tam dirsek bölgesinden destekledim. Vücudumu çevirmiyorum. Yani omurgayı devreye katmıyorum. Olabildiğince dik durmam daha rahat olacaktır benim için. Omuzdaki gerilimi hissetmem lazım. Çok güzel, ters. Omuzdaki gerilimi hissetmeye çalış.
Çok güzel. Şimdi yine aynı şekilde elleri yanlara kırk beş dereceye doğru aldım. Burası önemli. Avuç içlerim şu anda geriye doğru bakıyor. Avuç içlerimi önce karşıya, sonra yukarı, sonra kollarımı geriye doğru alıyorum. Ve iyice geriye doğru vücudumu götürüyorum. beş, dört, üç, iki, bir ve tekrar eski pozisyonuma döndüm. Bir kez daha. Karşıya, yukarı, kollar geri ve iyice sırtını sıkıştır. beş, dört, üç, iki, bir ve bırak. Çok güzel. Şimdi kollarımın pozisyonunu hiç bozmuyorum. Buradan devam edeceğim. Çünkü omurgayla alakalı. Ve olabildiğince yan tarafa doğru indim. Ve burada bekliyorum. dört, üç, ters taraftaki gerilimi hissetmem lazım. iki, bir ve ters. İndim ve bekliyorum. Yine gerilimi hissetmem gerekiyor. dört, üç, iki, bir ve bıraktım. Şimdi burada bacaklarınızın konumu çok önemli. Ayaklarımı tam bir omuz pozisyonunda açıyorum. Mümkün olduğunca dizlerimi düz tutacağım. Ellerimi geriye doğru aldım. Gördüğünüz üzere tam belimde. Sırtımı dik tutuyorum. Omuzlarımı geriye doğru aldım. Kollarım geride. Sırtım dik bir şekilde aşağıya doğru eğiliyorum. Olabildiğince eğildim. Gerilimin arttığı noktayı gördüğüm an, hissettiğim an orada kalıyorum. on, dokuz, sekiz, beş, dört, üç, iki, bir ve sırtımı tekrar dikleştirdim. Ön taraftan gösteriyorum. Bir kez daha yapalım. Sırtı dik tut. Ayaklar bir omuz pozisyonda açık. Tekrar öne doğru. İnebildiğin kadar in. Sırtını dik tut. beş, dört, üç, iki, bir ve tekrar yukarı. Bacak kısmıyla alakalı birkaç tane gerdirme hareketi daha yapacağız. Sonra son bulacak zaten antrenmanımız. Önce sağ ya da sol diz, hangisini istiyorsanız onu kendinize doğru çekiyorsunuz. Yapmanızı istediğim şey bu. Ayak parmak ucumuysa aşağıya doğru itekliyorum. Ve iki elimle tutup dizimi kendime doğru çektim. beş, dört, üç, iki, bir. Dengeni sağla ve ters. Parmak ucu beş, üç, iki, bir ve bırak. Süper. Bu sefer tekrar sağ ayağa geçtim. Dengemi iyi sağlamam lazım. Bu sefer aynı ayağı geriye doğru aldım. Sırtı dik tutacağım. Burada göstermek istediğim bir şey var. Önce düz pozisyonda bacağı kendinize doğru çekin. Birazdan yana döneceğim. Orada göreceksiniz hareketi. dört, üç, iki, bir. Aynı bacağı yandan gösteriyorum. Kendime doğru tuttum. Sırtım dik, karın kaslarım sıkı. Kendime doğru çektim. beş, dört, üç, iki, bir. Çok güzel. Bıraktım. Aynı bu sefer sol taraftaki bacağı hareket ettireceğim. Geriye doğru çekiyorum. Sırtı dik tuttum.
beş, dört, üç, iki, bir. Bıraktım. Yandan gösteriyorum. Tekrar bacağı tuttum. Sırtı çek, sırtı dik tuttum. Karın kasları içe doğru çekili. beş, dört, üç, iki, bir. Hissetmeniz gereken bölge ön bacak. Yani kuadları hissetmeniz gerekiyor. Kuadları ne kadar iyi hissederseniz sizin için o kadar iyi. Çünkü antrenman boyunca hoplama ve zıplama yaptınız. Çeşitli adım basma hareketleri yaptınız. Bacaklarınız yorgun pozisyonda. Onların e, kaslarının arasında birine, biriken laktik asitlerin giderilebilmesi için gerdirme çok önemlidir. Olabildiğince gerdirme yapmaya çalışıyoruz. Şimdi son bir gerdirme hareketi. Ayaklarımı geniş bir şekilde açtım. Ellerimi öne doğru uzattım. Sırtımı dik tutarak öne doğru eğildim. Hafif, fazla değil. Burada sağ dizimi büküp sol bacağımı düz tutarak hafif bir gerdirme yapıyorum. Buradaki his, hissiyatımın genelde iç bacak kaslarımda ve bükülü olan bacağın dış kısmında olması lazım. Aynı şekilde ters tarafa doğru. Beşer saniye sayarak bunu yapmamız gayet güzel olacaktır. Normalde stretchinglerde sekiz ya da on saniye sayılabilir. Tekrar ters. Biz beşer saniyeden iki set yapmış oluyoruz. Tekrar ters. Çok güzel. Bırakıyoruz. Yavaş yavaş bacaklarımızı topladık. Ayaklarımızı salladık. Ayak bileklerimizi unutmuyoruz. Onlar için de ayak parmak ucunu yere koyup yavaşça çeviriyoruz. Ters bacak için, ters ayak bileği için. Çok güzel. Bacakları salla, kolları salla. Çok güzel. Benimle antrenman yaptığınız için çok teşekkür ediyorum. Bugünlük bu kadar.